Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan son dakika açıklamalarında şunları kaydetti. Turizm sektöründe Mayıs sonu sona eren KDV indirimlerinin Haziran sonuna kadar devam etmesinin de yararlı olacağını değerlendirdik ve bu konuda karar aldık. 3 ay daha devam edecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son dönemde iş dünyasının sıklıkla gündeme getirdiği kısa çalışma ödeneği konusunda da müjde vererek tüm sektörler için geçerli olmak üzere Nisan, Mayıs, Haziran'ı kapsayacak şekilde kısa çalışma ödeneği uygulamasına devam etme kararı aldık dedi değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, turizm sektöründe KDV indirimi devam edecek. Kısa çalışma ödeneği de 3 ay daha uzatılmış oldu. Bu gelişmeyi izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.